Merhaba. Bu sevimli bir Anna Elsa. Çünkü oradan geldi. Alista'dan ve ablamın işinden gelmedi. Ama bu açılıyor. Bu nereden açılıyor çocuklar? Nereden açılıyor? Nereden açılıyordu? Nereden açılmıyor? Merhaba. Şimdi çocuklar. Bu küçük kalemi. Bu boyanıyor. Ben ucunu açtım. Ve burada almıyorsunuz. <laughs> Sevinli çocuklar, şöyle bir döndüm. Şöyle bir koyayım. Niye araya girdim? Ya nereye girdin? Nereye girdiniz? Bu bizim masamız. Ay, boyamız. Bu bizim. <laughs> Kimler bizim? Bu bizim hiç tıkarımız. Bu bizim hiç tıkarımız. <laughs> Şuraya koyuyoruz stickerımızı. Bu da bizim stickerımız. Buraya koyuyoruz. Bu da bizim stickerımız. Buraya koyuyoruz. Bu da bizim annemiz. Koyuyoruz. Aa!
Bu çıkmış. Bu çıkmış. Bu çıkmış baba. Çok çıktı. Bu bizim silgimiz aynalı. Bu da bizim kuşum kalemimiz. Şöyle bir çıkartıyoruz. Uzun geliyor. Şimdi alıyoruz, koyuyoruz. Bunu da alıyoruz, koyuyoruz. Açmaz. Bunları minicik elsalar. Düşmüş. Burada bize verin çocuklar burada. Bunlar bizim hepsi bizim. Şu bizim ölçme şeyimiz. Ölçüyoruz. Bunu böyle ölçüyorsunuz. Şuraya koyuyoruz işte. Bunun boyunu yetişiyor. Şuraya koyuyoruz. Bak bu da bizim boyamamız. Ne nerede? Bunlar bizim boyamamız. Şöyle bir bastırayım size. Bastırtayım. Evet, çok güzeldi. Hoşçakalın. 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 Hoşçakalın.